Bu avukat kendi ofisinin yirmi dördüncü katından düşerek hayatını kaybetti. Gary Hoy saygın bir avukattı ve devasa bir gökdelenin yirmi dördüncü katında çalışıyordu. Fakat Gary'in her zaman yaptığı bir alışkanlığı vardı. Ofis camlarını test etmek için kendini pencereye atardı. Camların asla kırılmayacağını kanıtlamak isterdi. Bir gün ofiste stajyerlerin de bulunduğu sırada Gary ünlü gösterisini yeniden yapmaya karar verdi. Herkes izliyordu. Tüm ağırlığını pencereye vurdu ve her zaman olduğu gibi camın dayanacağını umdu. Ama bu sefer işler korkunç bir şekilde ters gitti. Cam kırılmadı fakat tüm pencere çerçevesi dayanamayarak çöktü. Bir anda Gary geriye savruldu ve yirmi dört kat aşağıya, yere doğru düştü. Gary, bu yükseklikten düşerken başına gelecek korkunç kaderi fark etmek için sadece saniyeleri vardı. Bedeni yere çarpınca ürkütücü bir gürültüyle darbe yayıldı ve altındaki kalabalıkta şok dalgaları oluştu. Meslektaşları dehşet içinde, donmuş bir şekilde aşağıya bakıyor ve az önce konuştuğu adamın hayatını kaybettiğini görüyordu. Bu, inanılmaz, kafa karıştırıcı ve korkunç bir sahneydi. Tanıklar, Gary Hoy'un son anlarını asla unutamayacaklardı. Basit bir gösteri olarak başlayan olay, bir kabus sahnesiyle sona ermişti.